Günaydın sevgili yeni bir mecra izleyenleri, medya gündemi ile karşınızdayız. Bugün on üç Ağustos Cuma günün öne çıkan başlıklarını birlikte yorumlayacağız. Batı Karadeniz'de e, yoğun yağışlarla birlikte sel felaketi karşımıza çıkmıştı. Ancak bu felaketin e, sebebi doğal afetler elbette ki değil. E, ke- çarpık kentleşme ve e, iklim değişikliğine bağlı alınmayan önlemlerin e, hepsi her geçen gün e, Türkiye'de halkların başına felaket olarak geri dönüyor. E, son anda bir e, haber geçti ve yirmi yedi kişi hayatını kaybetti. E, belirlendi. Bir kişi ise kayıp aranıyor. E, bir e, çok ev sel sularına kapıldı. E, enkaz durumda, deprem olmuş gibi bir görüntü var. Onun dışında e, yine dün de e, gündeme getirmiştik. Altındağ'da, Ankara Altındağ'da yaşanan e, Suriyelilere karşı e, saldırı, yağma, linç politikası vardı. E, sağduyu çağrısı yapılıyor siyasetçiler tarafından. Ancak o akşam saatlerce bir açıklama yapmak için de beklemişlerdi. E, birçok vatandaşın, e, yaşayan insanların e, evleri, dükkanları, yaşadığı bölgeler kırılıp dökülmüştü. O haberlerin ayrıntıları var. Yine bu sel e, haberlerinden ve sonraki müdahalelerden e, kimi gazeteler, iktidara yakın gazeteler ise yine başarı e, çıkarmaya çalışmış. Onun dışında e, kamu e, işçilerini ilgilendiren T İ S süreci yine gündemde. Ben Cumhuriyet'le başlıyorum gündemimize. Cumhuriyet, Milliyetçi M H P neden sessiz diyor. C H P lideri Altındağ eleştirilerini Cumhuriyet'e değerlendirmiş. Ee, daha birkaç e, o günden sonra açıklama yaptığını ifade ediyor Kılıçdaroğlu ve e, o da kendisi de topu M H P'ye atıyor. E, bu kadar milliyetçi saikle hareket eden e, M H P e, neden herhangi bir şekilde harekete geçmedi diyor. Bu anlaşmadan haberiniz var mı diyor. Bu anlaşma diye bahsettiği e, mesele ise Afgan göçüyle birlikte A B D'ye hizmet etmiş askerler olduğu iddiasını ortaya çıkarmıştı. Daha önceki günlerde C H P'li Kılıçdaroğlu ve e, M H P'li yetkililere bu anlaşmadan haberiniz var mı? Varsa milliyetçiyim diyen bir parti buna nasıl sessiz kalır e, diye yanıtladı. Yine e, politikaların, iktidarın politikalarına sessiz kalmakla e, eleştirdi M H P'yi ve provokasyonlara, Altındağ'la da ilgili provokasyonlara gelmeyin uyarısında bulundu. Öfke Suriyelilere patladı diyor. E, yürütülen aslında ırkçı tartışmaların hem sebebiyle yaşanmıştı bu mesele, hem de göçle beraber e, alınmayan bir göçmen politikası, uygulanmayan bir göçmen politikası nedeniyle ortam gerildikçe e, Suriyelilerde ve aslında Türkiye'de yaşayan diğer bütün ötekilerde ne yazık ki topun ağzında. Şöyle bir gelişme var, yetmiş altı kişi gözaltına alındı. Bunların otuz sekiz kişisi kişi sabıkalı, kasten yaralamadan, yağmadan, hırsızlıktan ve diğer suçlardan aynı zamanda sabıkalı insanlar. Altındağ'da da zaten e, çok feci görüntüler karşımıza çıkmıştı. Peki nasıl bu insanlar ellerini kollarını sallayarak e, başkentin göbeğinde hareket ediyorlar? Bu kadar suç kaydı bulunan insanlar nasıl geliyorlar? Oralar soru işareti. Cumhuriyet'in ardından bir güne geçiyorum. Bir gün ateşe benzini iktidar döktü diyor. Suçlu yoksul halklar değil, bölgeyi kan gölüne çeviren emperyalistler ve işbirlikçilerdir. Suçlu yeni Osmanlı rüyası gören A K P'nin kendisidir diyor. Yine e, aslında göçle birlikte, e, Afgan göçüyle birlikte ve Suriye'deki e, Suriyeli göçmenlere yönelik Türkiye'de yapılan saldırılarla, birbirini izleyen saldırılarla ve nihayet e, feci bir şekilde Altındağ'da karşımıza çıkmıştı. Bunlarla ilgili sorular soruyor e, ve e, mültecilerin, yoksul aslında savaştan kaçan yoksul insanların, halkların politika malzemesi yapıldığı e, ifade ediliyor. Onları yollayacağız, göndereceğiz salt açıklamalarının da yine e, muhalif, kana, muhalif kanattan yapıldığını ve bunların da temelsiz olduğunu, e, yine e, insanları ırkçılıkla karşı karşıya getirdiğini, iktidarın ise ucuz iş gücü olarak gördüğü e, Suriyelileri, göçmenleri, Afganları, kim diyersek diyelim buna, buna karşı da herhangi bir politikası olmadığını ifade ediyor ve bu ateşe de asıl olarak e, benzini iktidarın döktüğünü ifade ediyor. Ee, yine Karadeniz'de olan sel felaketiyle e, gündeme getirmiş bir gün ve e, aşağıda bir haberde felaket yağmur değil hükümet diyor. Yine hükümetin e, almadığı önlemler, işte oradaki Bozkurt e, ilçesinden bahsediliyor ve burada dere yatağına bu ilçenin e, inşa edildiği, kurulduğu, betonlaştırıldığı dere yatağının e, işte binaların kalitesizliğinden tutun da e, işte sıcaklık artışlarına, rüzgara ve birçok önleme e, aslında karşı hareket etmediklerini ve çarpık kentleşmeyle de birlikte bu felaketleri e, yağış arttığında da daha ileride sık yaşayacağımızın uyarısı yapılıyor ve kentlerin planlı olarak e, düzenlenmesi gerektiği de ifade ediliyor. Bir diğer haber var. Direniş kazandırdı, mücadeleye devam. Akbelen ormanlarında e, orada yaşayan vatandaşlar e, haftalardır direniş içerisindeydi. Ormanlarını korumaya çalışıyordu, çalışıyorlardı. E, maden şirketine karşı yaşam alanlarını korumaya çalışıyorlardı. Bu maden şirketinin sahibi, yürütücüsü de Limak'tı. Limak bildiğimiz şirketlerden, beş şirketten bir tanesi. Israrla e, jandarmalar müdahale etmişti, çıkarmıştı alandan direnişteki halkı. E, bir karar çıktı e, yargıdan ve e, artık bu soruşturmaya e, durdurma kararı, iki davada da yürütmeyi durdurma kararı çıktı ve bu da e, mücadelenin bir getirisi olarak ifade ediliyor yine bir günde. Bir günün ardından Evrensel'e geçiyorum. Evrensel de yine manşetine Altındağ'da yaşayan, yaşanan e, linç girişimini e, manşeti yapmış ve bir e, Suriyeli vatandaşın e, sözlerini manşete taşımış. Biz ne yaptık diyor. Altındağ'da dört çocuk babası Suriyeli Mustafa soruyor diyor. E, on sekiz yaşındaki Emirhan Yalçın'ın hayatını kaybetmesinin ardından tüm, tüm Suriyelileri hedef alan saldırıların yaşandığı Altındağ'da gezdik. Bölgede gerilim dinmiş değil. Suriyeliler ise tedirgin. Dört çocuğu ile yıkık dökük bir evde yaşayan Suriyeli Mustafa biz ne yaptık diye sordu. Kendilerini hedef alan öfkeye ve saldırılara anlam veremediğini anlatıyor. Haberin içerisinde ise daha detaylı bilgiler var ve aslında bizim hepimizin de ee, tartıştığı gibi savaştan kaçtık, ölmedik ee, ama burada öleceğiz. Ee, aynı zamanda korkusu ve tedirginliği içerisinde de insanlar yaşamaya çalışıyor. Sefalet zammına imza atmayın. Yine T İ S süreci, işçiler tepkili, grev bekleniyor. Ee, ve yine enflasyon e, rakamları altında bir zam teklifi var. Buna KESK de e, karşı çıkmıştı.
E, bunu da belirtelim. Ee, yine sel felaketiyle birlikte kentler afetlere hazırlanmalı e, tartışmaları var. E, ona değin bir haber yapılmış. Evrensel'in ardından Hürriyet'e geçiyorum. Hürriyet sağduyu zamanı diyor. Altında da bir gencin Suriyeliler tarafından öldürülmesiyle başlayan infial yirmi dört saatte sona erdi. Provokasyona açık bu olaylar tekrarlanmasın diye her kesimin sağduyulu davranması çok önemli. yirmi dört saatte sona erdi. Neden yirmi dört saat boyunca beklenildi, bekletildi? O saatlerde e, tekbirlerle insanlar saldırıldı ve e, neredeyse hareket eden e, bir Suriyeli ya da aksini söyleyen, yaptıklarını yanlış söyleyen e, bir uyarı e, yapan kişilere dahi e, saldırı e, yapacakları bir güruh vardı diyelim. Çok tedirgin vakitler yaşandı. Burada da e, yine fotoğrafta da görülmüş, işte tırmanıyorlar evlerini, araçlarını, hatta giden gazeteci arkadaşların, alanda olan gazeteci arkadaşların e, ilettikleri ile birlikte e, araçların işte aküsünün mü, motorunun mu kimi alacağı, hangisini e, kimin paylaşacağı tartışmaları dahi sokak aralarında e, yapılan bir e, mevzu, sohbet imiş ve bu durumda e, yine yirmi dört yirmi yedi saat sonra müdahale edilmiş. otuz sekiz kişinin de sabıka kaydı olduğundan bahsetmiştik. Bu yine e, resmi e, kanadın yaptığı bir açıklama. Bu sabıka kaydı olan insanlar nasıl bu kadar rahat gezebiliyorlar? Nasıl bu kadar e, içeriden çıktılar? E, kolaylıkla çıktılar ya da herhangi bir suçları var mıydı, ertelemesi var mıydı? Bu tartışmalarda muhtemelen ilerleyen günlerde karşımıza çıkacak. Sel değil sanki deprem diyor. Bunu bir doğal afet gibi yine göstermiş. Hürriyet, Hürriyet'in ardından Karar'a geçiyorum. Karar, e, bu mülteci meselesine son zamanlarda gerçekten çok aklı selim bir şekilde yaklaşıyor. Yine iyi bir haber, iyi bir manşetle karşımızda. Göçmen gerilimi siyasi malzemeye dönüştürülmemeli uyarısında bulunuyor. Bu yangın böyle sönmez. Yıllardır süregelen ihmaller, ısınan mülteciler konusunda e, Altındağ'da en tehlikeli kıvılcım oldu. Bir göç politikası bulunmaması süreci bu noktaya taşırken provokasyona açık konunun siyasi çekişme malzemesi haline getirilmemesi gerektiği vurgulandı. seksen üç milyonun geleceğini ilgilendiren hassas başlıkta ortak akılla insani boyutu gözeten bir çözüm mekanizması oluşturulması gerektiği belirtildi diyor yine.
Taliban e, İslam'ı bize yabancı bir anket yapılmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri hatırlatılmış. Erdoğan'ın Taliban'a ilişkin Türkiye'nin e, inancıyla ilgili ters bir e, yanı yok demişti. Bu sözler hafızalardayken bir anket yapılmış ve katılımcıların yüzde elli yedisi Taliban ile İslam anlayışının aynı zamanda uymadığını, karşı karşıya gelmediğinden de bahsetmişler. Korkusuz'a geliyorum. Korkusuz tarikattan tehdit. Dün biz bir günde vermiştik bu haberi. Ee, İsmail Ağa e, cemaatinden, e, üyesinden Rabıka Vakfı'nın başkanı e, bir e, yer yaptırmak istemişti ve kaçak olduğu, e, onaysız olduğu iddiasıyla İ B B'de mühürlemişti ve e, sonrasında tehdit etmişti. Bir gün haberiydi. Bir gün haberini sürmanşetten vermiş bugün yine. Deprem gibi demiş. Aşırı yağış, sel, heyelan, e, sonrası ortaya çıkan görüntü Karadeniz'de. Böyle felaket görülmedi, can pazarı yaşandı e, diyor. Sabaha geliyorum. Sabah kurtarma seferberliği, sabah e, günlerce süren, haftalarca hatta süren e, ve yüz yetmiş bin hektar alanın yanıp kül olduğu e, haberlerinden sonra, bunun gerçekliğinden sonra yangına nasıl müdahale edildiği, havadan ve karadan nasıl hızlı bir şekilde e, dayanışma içerisinde insanların seferberlik halinde müdahale ettiği ve Çanakkale hatta savaşına dahi benzettiği bir portre çıkarmaya çalışmıştı. E, bunun arkasındaki temel amaçlardan bir tanesi de e, işte güçlü Türkiye, e, derhal müdahale ediliyor. E, biz çok iyiyiz, her alanda iyiyiz. Yine bu sel karşımıza çıktı. Selde de aynı e, muhabbet dönüyor. Kurtarma seferberliği diyor. E, nasıl hızlı kurtarmışız, e, nasıl müdahale etmişiz. Yalnız e, Karadeniz'de her yıl yağışlarla birlikte selin, felaketlerin olduğu bir gerçek var. Yıllardır uyarı yapılıyor HES'lere karşı, oradaki maden ocaklarına karşı. Daha çok kısa bir süre önce Rize'de, İkizdere'de insanlar mücadele ediyordu. E, taş ocağının, maden ocağının yapılmamasına karşı köylerini, yaşam alanlarını, dere, derelerini, sularını kaybeden insanlar vardı. İçme suyuna dahi erişemez noktaya gelmişlerdi. Bütün bunların karşısında oradaki halk vatan haini olarak gösterildi. Doğanın bu kadar tahrip edildiği, betonlaştırıldığı, günlerden sonra en ufak bir yağışta e, bunlar karşımıza çıkıyor. Üstelik H E S'in de aynı zamanda kanallarından bir tanesinin patladığı ifade ediliyor. Valilik yalanladı ama e, dört metreyi aşan e, dev e, sel dalgaları oluştu. E, bunlarla birlikte aslında H E S tartışmaları, H E S'in bir de Bakan Pakdemir şöyle açıklamalarda yapmıştı hemen ardından. E, H E S'in bir problem yaratmadığı bölgeye dair e, ve hiçbir şey olmamış gibi e, tekrar kurtarma seferberliği demişler ve nasıl güzel kurtardıklarını belirterek aslında asıl sorumluluğu gizlemeye çalışmış. Bu sel felaketinin sorumlusu kim? Bunların ardında neler var? Bu koşulları oluşturan yollar adım adım nasıl hayata geçirildi? Sorularının hiçbirisi elbette yok. Yeni çağa geçiyorum. Acı bekleyiş diyor. Aileler çocukları, torunları ve gelinlerinden haber alamıyor. Enkaz var. E, gördüğünüz gibi evlerin yarısı ya da tamamı e, enkaz halinde. Bu yıkıntılar arasında yakınlarını bekleyen insanlar var. E, dün itibariyle on yedi kişi hayatını kaybetti e, deniyordu. Ama bu sayı sabah saatlerinde yirmi yediye ulaştı. Merkez Erdoğan'ı dinlemedi. Yine Merkez Bankası'nın faiz oranı. Erdoğan tam bir hafta önce yine faizin düşürüleceğini, düşeceğinden bahsetmişti. Ama bu böyle olmadı. on dokuzda, yüzde on dokuzda yine faizler sabit tutuldu diye belirtmiş. Yeni Şafak yine her zamanki gibi hedef gösteriyor, hedef göstermeye devam ediyor. Bu skandaldan siz sorumlusunuz. Herkes kendini aslında pay çıkarmaya çalışıyor. Göçmen sorununun, göçmenlerin hedef gösterilmemesi gerektiği ifade edilirken organize ırkçılık, cinayet, yağma ve vandallığa yol açtı. Yol açtı ama bunun en önde bayrak tutanlarından bir tanesi de yine Yeni Şafak, kendini de bu konuda hiç sorumlu hissetmiyor. Ne yazık ki yarısının suç kaydı var demiş. Başka bir yerle bağlantısının olup olmadığından bahsediyor. C H P ve İYİ Parti'yi odak noktasını almış ve bura, bu kanatlardan yükselen ırkçılığın, yükseltilen ırkçılığın aynı zamanda bu olaylara sebep olduğunu bahsetmiş. Cinayetin ardından ilçede yaşayan Suriyeli'nin evleri, işyerleri ve araçları taşlandı. Bunun da e, sanki cinayet oldu, cinayetin ardından da böyle şeyler yapılabilir algısı da yine ne yazık ki haberle birlikte karşımızda. Aynı zamanda hayatını kaybeden e, Emircan'ın fotoğrafını koymuşlar ve onun yanında küçük Suriyeli bir çocuğun fotoğrafı. Biz çok uzun zamandır bahsediyoruz. Hem hedef gösterilmemeleri, iyice açık edilmemeleri için hem de daha sonra bu çocukların yaşadıkları bu durum travmatik olaylara yol açacak ve hayatını olumsuz yönde etkileyecek, yüzü hiçbir şekilde blurlanmadan konulmuş yine Suriyeli çocuğun yüzü böyle de ayan beyan aynı zamanda açık edilmiş. Bu şekilde de çocuklar açıkça verilmemesi gerekiyor. Ee, Yeni Yaşam'a geçiyorum. Yeni Yaşam, ırkçı yangına karşı çare üçüncü yol demiş. Yine Altındağ'da A K P M H P bloğunun yaktığı ateşe Millet İttifakı da benzin döküyor. Millet İttifakı'nın da ırkçı söylemleri, Suriyelileri istemiyoruz e, ve onları yollayacağız, evlerine gitsin tartışmaları bütün bu yangını alevlendirdi ve e, Altındağ'da böyle bir saldırıyla karşı karşıya gelindiği ifade ediliyor ve bütün bunların aslında çözüme dair adımlar olmadığı bir üçüncü yolun, çareye bir üçüncü yolun getirileceği, bunun ise H D P ile birlikte ortak bir bileşenin barış ve adaleti esas alan üçüncü yol çizgisi çözüm olarak, öneri olarak sunulmuş ve toplumun esas olarak buna ihtiyacının olduğu ifade edilmiş. Evet sevgili izleyenler, günün öne çıkan başlıklarını birlikte yorumlamaya çalıştık. Pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.